Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu anda gördüğünüz gibi montaj bir hattı hesabının içindeyim. Peki bu hesabın ne özelliği var abi diye soracaksınız arkadaşlar. Bu hesapta ben bir ay boyunca abi şöyle Brawl Pass'i gösteriyorum. ellinci kademeye kadar biriktirdi. Peki abi niye böyle manyaklık yaptın diye sormayın arkadaşlar. Çünkü ben bir şey denemek için böyle bir şey yaptım. Hesabın karakterlerine geldiğimizde zaten görüyoruz arkadaşlar. sekiz tane karakteri var. Hani bir ay boyunca Brawl Pass'i baştan ellinci kademeye kadar biriktirirsek, ondan sonra Brawl Pass'i etkinleştirip bütün kutuları alırsak toplamda kaç karakter çıkacak diye gerçekten merak ettim arkadaşlar ve bir ay boyunca burada ellinci kademeye kadar biriktirdi. Bu hesabı şu ana kadar hiç karakter çıkmadı. Bakalım bu bölümde toplamda elli tane açana kadar kaç tane karakter gelecek. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoda sizlerden gerçekten şöyle otuz otuz beş bin beğeni bekliyorum. Yemin ediyorum bu aralar videoları beğeniyorsunuz. O beğeni atan tayfa zaten adamın dibi abi, onları seviyorum. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Biz de yakında bir buçuk milyon abone olalım arkadaşlar. Hani bir milyon olduk. Tamam hocam bir milyon okey de artık bir buçuk milyon olalım abi. Duyurularımızı geçtikten sonra inşallah videoyu benim kanala abone olmuşsunuzdur gençler. Yani bunları yaptıysanız tamam abi, ben bir şey demiyorum. Bunları yapanlar zaten gerçek adam gibi adam olur. Her neyse gençler hemen geliyoruz. yüz yetmiş elması ya baba yapıştıran bir şekilde alacak. Oo, dört yüz on lira para varmış lan hesapta. Güzel güzel bak. Bak buna beğendim hocam. İşten Supercell çekti. yüz yetmiş elması babadan yine çekti, geliyor abi yüz yetmiş elmas. Burada da beş seviye teklifi varmış, yani yirmi sekiz lira. Ben bunu en son açacağım abi. En son buradan en az bir efsanevi çıkartacağım. Ben de kendime bu kadar güveniyorum arkadaşlar. Bu beşinci seviye paketini en sona saklayacağım abi ve buradan geliyoruz. Brawl Pass'i yüz yetmişte yapıştıran bir şekilde alıyor baba. Biz affetmez dediysek gençler sadece rakipleri değil oğlum. Brawl Pass'i de kutulardan affetmeyiz ve Bellboy Mike'le başlıyorum. Dynamike geliyor, Reis geliyor, bedava karakter. Yemin ediyorum bedava <laughs> Dynamike aldık lan. Oğlum Dynamike'ı bin iki yüz kaç kupa lan, bir dakika bakacağım. bin dört yüz kupada beleş aldık hadi. Hocam yani bu hesaba vallahi bir şey denemek için girdik. Bir ay boyunca biriktirdiğiniz zaman Mega'dan kaç yazansa altı gördüğünüz gibi geliyor. Yani karakteri görüyor Supercell. Böyle yaptığınız zaman verenzi bir şekilde tarağımız yok mu lan? Oğlum Tarak Stars öldü beyler. Vallahi Tarak Stars sana ne oldu ben bilmiyorum kanka ama harbiden ölmüşsün. Arkadaşlar biliyorsunuz karakter çıkarmak için bu tarakla bir şeyler yapmıştım. Çıkmadı abi. Ben de sinirlenip bu Tarak Stars'ı kırmıştım. O yüzden Tarak Stars sen bir daha yanımıza gelme. Biz burada Beri Stars'la birlikte Poco. Sen mükemmel bir karaktersin Poco. Keşke efsanevi olsaydın diyorum ama Supercell seni yapmaz. Yapmaz kanka, vallahi yapmaz bak. Yapsa zaten ben bilirim oğlum. Neyse <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım burada toplam kaç karakter çıkaracağız. Hani bir ay boyunca kutu biriktirirsek Brawl Pass'te toplam kaç karakter veriyor Supercell bize? Onu da bu videoda görmüş olacaksınız. Yani bu video deney tarzı bir şey derken ücretsiz kutudan Jackie'yi de aldık. Kanka dur lan oğlum, Supercell biraz hızlı başladım bak reis.
Reis böyle hıza ben alışık değilim lan. Oğlum kaç gündür bana karakter vermiyordun. Hadi beni geçtim, takipçilerime vermiyordun. altı yazan Z lan beş de lan. Lan beş yazarken utanmadın mı Supercell? Orada altı yazmayı yemin ediyorum biz bekliyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Biliyorsunuz hocam çıldıran Z bak buradan efsane mi gelirse vallahi ağlarım. Hocam ağlarım, nerede nerede dur Jackie'ye basacağım. Jackie'ye basan Z. <laughs> Oğlum Jackie'ye basmayı seviyorum ben arkadaşlar, bak onu söyleyeyim. Bir büyük kutu daha buradan açıyoruz ve ve ve, ve geldi, altmış yedi yazdı. Vallahi altın altmış yedi yazdı ama Rosa geldi. Abi bak bir ay boyunca biriktirdiğiniz zaman <laughs> altmış yedi altın yazıyor, karakter çıkıyor lan. Vallahi bak bunu beklemiyordum gençler. Normalde büyük kutuda kırk altında mı artık bir şeyin altında yazınca veriyordu. Fakat Supercell bize yazmadan verdi. Şimdi geldik benim en efsane taktiğim abi. Benim zaten iki mega taktiğim biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir mega, burada bir mega. Bunu açmıyorsunuz, gelip bunu açıyorsunuz. Bakın abi oradan kaç yazıyor? beş yazdı. Allah belanı vermesin. Tamam bu taktik değildi. Şimdi diğer megayı açtığım zaman göreceksiniz. Hanya'yı da Konya'yı da gösterenzi. Lan beş ne lan? Lan Supercell tamam. <laughs> Vallahi taktiğimi çözmüş abi Supercell. Oradan artık vermiyor. Gençler oradan vermezse biz de büyüklere fısıldırırız reis. Reis büyükten de vermiyorsun ama bak böyle yapma, terbiyesizlik yapma. Bizi iki tane enderle kandırabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun kanka. Hadi bir savaş. Savaştan bir şey vermiyor lan. Oğlum savaştan sadece bir tane karakter verdi değil mi bize? Lan Supercell bir tane savaşta kandırmanın anlamı yok. kırk altı gelebilir lan, gelmedi ya. Abi az önce altmış yedi de geliyor, şimdi gelmiyor, bak çıldıracağım. Reis Rosa. iki yüz tane altını buradan aldık. Lou var bak, Lou'da da bir taktik var arkadaşlar. Daha siz durun oğlum. Baba taktiklere her videoda zaten fısıldıyor abi, onu herkes biliyor. Hadi bir mega. Önce buradan Lou'yu alıyoruz ve Lou. Alo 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 kardeşim. Ne yapıyorsun lan, iyi misin terbiyesiz. Neyse gençler buradan bir büyük. Bak büyüğü açtınız mı? Güzel bir taktik geliyor. Altını alıyorsunuz. Buradan savaş kutusunu açıyorsunuz. Ondan sonra abi burada büyük var ya. Açıyoruz bu büyüğü ve gördüğünüz gibi karakter geliyor. Bu taktikleri sakın unutmayın arkadaşlar. Ve buradan kim geliyor? Penny. Artık bizim de bir penisimiz var. Penny Penny Penny. Neyse gençler asıl taktik buradaydı. Bak Mega'dan kaç yazıyor? Tamam beş yazdı. Tüh. Senin gibi Mega'nın ben Allah belanı vermesin ya. Ya sana ben gerçekten bir şey demiyorum Supercell. Neyse gençler devam ki. Devam ki Diyenzi ve buradan lan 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 lan. Oğlum yedi yazdı sandım, bir gaza geldim lan. Oğlum ben beşin nasıl yedi gördüm abi Jackie. Sen alırsın kanka, affetmezsin. Ya abi büyük kutular bir tane bir tane versen ne olur lan. Hani bir ay boyunca biriktirdiğim emekler boşuna gitmesin en azından, değil mi reis? Reis bak sen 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 bize böyle yaparsan ve buradan Karl. Karı geliyor, karlı geliyor, karlı geliyor, karı geliyor. Yemin ederim sen de mükemmel bir karaktersin, gel sana basıyorum kanka. Havada zaten dışarıda kar yağıyor arkadaşlar. Ona özel Supercell veriyor. Hocam Supercell kafayı yemiş ha.
Vallahi billahi karlı mallı veriyor ama biz buradan Leon istiyoruz kanka. Hadi Leon verme de. Sen de Verenzi mi? Lan niye beş yazıyor? Abi bir şey diyeceğim. Büyük kutuları geçtim de hadi mega kutulardan niye beş yazıyor? Yine Supercell bu aralar karakter vermemeye başladı zaten biliyoruz arkadaşlar. Onu bilmeyenler net Keko'dur abi bak. Bak Keko'dur diyorum, inşallah onu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hadi. Ya savaş kutusundan bir kere ver be. Bir kere ver be. Hani efsane ver. Normal karakter istemiyorum. yetmiş yedi Dynamike, El Primo ve oradan Carl yengemiz geldi. Yenge adamsın sen. Yenge gel işe başla yenge. Basıyorum ve buradan altı. Vallahi geliyor arkadaşlar. Colt, Rosa yenge, Nita amca, Shelly baba ve buradan El Primo dede geldi. Oradan bize bir tane efsane mi veriyorsun? Daryl ne? Daryl ne? Allah'ım Daryl ne? Hadi iki yüz altın. Bunun şansını Mega'dan bir şey verir mi? Önce şu otuzları basalım kardeş. Yani burada bizim elmasımız varsa baba elmasları yapıştır. Ranze. Lan beş beş yapma. Bir büyük kutu, bir büyük kutu. Büyük kutulara bu aralar fısıldayamadım gençler, kusura bakmayın. Ama megaları hiç fısıldayamadım abi. yüz tane güç puanı. Lu Ali'ye vereceğim kanka, o biraz güçlensin. otuz bir elmas kaldı. Vallahi bir elmas var. Bir elmas varken buradan otuz liraya karakter çıkarma taktiği yapıyoruz. Öde. Vallahi öde. Bende para var. Hocam bende para var. Biliyorsunuz arkadaşlar yani ödesin. <laughs> Ödeme başarılı oldu abi, gelsin. Elması ver. Önce elmas. otuz elmas. altı yüz altın. Oğlum son megadan bir şey çıkar mı lan? Lan arkadaşlar buradan var ya, eğer bir efsanevi ya da altı yazarsa şuradan bir şeyler alıp yapacağım. Basanz ediyorum ve beş. Kardeşim sen böyle devam et. beş yazmaya devam et. Neyse gençler ve bir tane daha geldi. Yapıştıranzi. Oğlum yapıştıranzi ya. Baba özel teklifleri de affetmez arkadaşlar. Hani Supercell bunu da unutmuş. Gel ödeme başarılı oldu. otuz bir elmas var lan. otuz tane geldi. dört yüz elli tane altın. Buradan bir mega artık altı yaz işte bu. Geliyor oğlum, efsane geliyor. Poco amcamız, Lu yengemiz, Bull teyzemiz ve oradan artık bir efsanevi ve Frank. Frank seni kazmanla öldüreyim. Frank sen nesin kardeşim? Sen niye geldin ve buradan beş. Abi buradan beş yazmasaydı iyiydi gençler. Vallahi oradan altı yazsaydı. altmış bir tane elmas var, baba durmaz. Baba durmaz, bas. Hocam bas, buradan on elması al. on elması aldım, bir büyük. Hadi büyükten büyükten büyükten. Oğlum büyükten bir kere var ya. Lan var ya şu an bu bizim son megamız. Bak on bir tane de altın var. Artık bundan da bir yedi sekiz bir şey yaz. Gözünü seveyim sapırı sen. Çok para girdi. Artık yazar mısın? beş yazdı, işte bu. İşte bu abi. Hayatımda hiç beş yazmamıştı. Allah belanı versin Supercell. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Oğlum sesim soluğum kısılmış lan gençler. Bugün bu hesaba bak. Lou bir, Frank iki, Jacky üç, Carl dört, Penny beş, Daryl altı, Rosa yedi, Poco sekiz.
Dynamite dokuz. Oğlum dokuz tane karakter çıkmış la. Genel olarak video bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. on bir tane elmasım kaldı. Görüyorsunuz dokuz tane de karakter çıkardık bu hesabı. on elması gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ekrana iki tane video koydum. Bak mükemmel video izlerseniz güzel olur. Şu emek kartına da videoyu beğenirseniz güzel olur. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine babalar gibi baksın, mükemmel baksın, on numara baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Dur lan, bereyi çıkartacağım. Bere Stars Online. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara saçlandın yazsın. Evet, saçlarım var. Herkes saçlandın yazsın oğlum.